Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bize selamlar. Bugün ne yapıyoruz hocam? Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda yanımda Yük Master var hocam. Hoş geldin kanka.
Hocam hoş bulduk. Arkadaşlar zaten bu e, benim üçüncü gelişim herhalde. Zaten beni tanımayan yoktur herhalde aranızda.
Evet.
Yine de kendimi tanıtayım. Adım Enes, yaşım on beş, Miraç'ın Miraç'ın kuzeni oluyorum hocam. İlk ona girsek yeter diyorum hocam.
Evet. Hemen şöyle atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Hocam bu arada beş yüz abone olmamıza baya baya az kaldı. on üç on üç abone falan kaldı. Abone olursanız harbi iyi olur. Ee, bu arada hocam altında e, Instagram adresim duruyor. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Kanalımız var. Kanalımızda işte bugün
Sıkıntı kardeşim. Hocam Miraç'ın kanalına gelmeyi unutmayın bu arada ya. Orada sürekli yani duyuru yapılıyor.
evet işte video atılıyor mu atılmıyor mu ne zaman falan. Oraya da gelirseniz iyi olur. Reels videosu falan da atıyoruz.
Sıkıntı kardeş. Sıkıntı kardeş.
Sıkıntı kardeşim ya. Böyle önümüzde adam var.
Hocam o adam yukarıda ya.
Bekle onu vuracağız.
Sıkıntı kardeş.
Tamam vurdum. Fury.
Burayı Rıdvan diyor.
Ya kardeşim şu S iki G, Fury, Chaos.
Ya. Ya. Evet. Eski burayı ne anlatıyorsun ki?
Yani yapanlara saygım var da niye yapıyorsunuz onu anlamıyorum.
Bak.
Hayır YouTuber YouTuber'lar da demiyor yapın diye.
Muhammed on bir.
Siz niye yapıyorsunuz anlamıyorum valla. Helal.
Sıkıntı kardeş.
Helal. Hocam şöyle önümüzde adamlar var. Aha baba. Nasıl sıkıyorsa o.
Sıkıntı kardeş.
Gel kanka gel gel şöyle gel. Bir dakika şu D B S'i benim almam lazım.
Ha?
Oo, adam, adamın loot keyfini bozduk ya. Aha adam var. Bekle aga.
Sıkıntı kardeşim. Silah bırakamıyorum. Silah bırakamıyorum. Ne oluyor ya?
Bekle.
Hocam ufak bir yardıma ihtiyacım var.
Bekle geliyor.
Oğlum adam arkamdaymış.
Lan canı bir canı bir canı bir canı bir.
Nasıl bir aman? Nasıl bir aman koyayım?
Adama hiç vurmadım.
Nasıl bir ya?
Adama hiç vurmadım.
Niye bir canı gidiyorum sanki?
Kanka Bey bitirmesin diye ya. Evet hocam hocam şöyle bir tekrardan geldik. Ee, temizleyeceğiz.
Hocam bir sıkıntı oldu ya. Bir sıkıntı oldu da.
Evet orada hafiften bir canlar azaldı.
Orada bir sıkıntı oldu. Hocam ben Hocam beni kim vurdu ya? Keşke ismini alsaydım. O hocam dolu dolu. Tamam güzel.
Dolu dolu ya.
Bunlar da erkek ya. Erkek bunlar, erkek.
Arkadaşlar bu arada tekrar oraya gelmedik. Başka bir yere geldik.
Ya hocam bu ikinci etkinlik alanı.
Evet. Oo hala sıkıyor lan.
Aa hatırladım ben bu adamı.
Tamam. Adam sesi var.
Aa? Önümde.
Tamam.
Sen vurdun mu şimdi?
Tamam. Lan gidiyorum.
Aa, Mu Aa Muhammed on bir. Seni de hatırladım. Sıkıntı kardeşim, nereye gidiyorsun?
E, gidiyordum, düştüm işte. Evet, buranın lootunu buranın lootunu almışlar mı?
Hocam temizledik ya. Temizledik hocam ya.
Ne çıkmış? Oo.
Almışlar da.
Nasıl almışlar ya?
Almamışlar mı? Adamlar sadece tıklamışlar ama.
Adam atladı. Lan şu iki x'i.
Göğsünü de aldığını biliyoruz. Durma hala.
Aha. Tamam. Hocam buradalar. Şu bir. Şu iki.
Bize kalmıyor ki. Hocam ne yapıyorsun? Bize kalmıyor ki. Adam arabaya adamın arabaya olsana kanka.
Hocam her adamlar hafiften bir aman kardeş aman kardeş yapmışlar.
Bu mod bence hiç güzel değil, biliyor musun?
Aha. Aha.
Ne oluyor ya?
Bekle bir sakin ol. Ben adamı zıplattım.
Lan kancayı bırakamıyorum. Kancayı bırakamıyorum.
Tamam, rahat ol, rahat.
Ya.
Hoca, hocam adamı önüne zıplattım. Aha.
Ne oluyor ya?
Bir saniye. Şöyle bir geldik. Ee, aha gördüm adamı.
Evet.
Şurada. Araştırıyorum valla.
Arabanın, arabanın orada mı?
Şu ağaç. Tamam, şunu bir baydık. Kilimi çalma lan.
Yanımda kaldı mı?
Hayır. Çaldı lan. Kanka onu bana salar mısın? Onu bana sal ne olur.
Kanka adam beni öldürecek biliyor musun? Bu bot biliyor musun bu?
Bot değil. Orada gerçeği var.
Kanka adam yürüyüşü falan bir değişikti ya. Kanka kıyafeti falan bir değişikti adamın. Bot galiba.
Kanka ya.
Kanka hani yeni yeni botlar geldi ya, pro botlar. Bunlardan mı acaba?
Yok kanka, onlar A F K adamlar oluyor ya. Bu işte bota benzemiyor bu arada.
Ne bileyim kanka, haritayı ha görmen lazım diye.
Kartel üyelerinden mi acaba?
Hocam şu araç orada yoktu galiba ya. Sıkıntı kardeş.
Hadi gel gidelim ya.
Gireyim kanka, sen oradan lootladın mı şuradakini?
Evet, hayır.
Adamda kaldırma vardı biliyor musun? O adam yeri almış.
Evet. Aha, araba.
Ananı sikeyim.
Hocam sen rahat ol.
Oğlum vallahi bize kalmıyor, sikerim ha.
Evet hocam hocam şimdi bir fişeğe gidiyoruz. Ee, kanka bak bu fişekteki adamlar benim olsun, diğer adamlar senin. Hocam hocam şöyle bir fişeğe geldik. Bu fişekteki adamları bir vuralım. Kanka niye indirdin? Direkt rushlamayacaktım ki zaten. Oo. Bu fişeği alamazlar ki ama. Adamlar gitmiştir bence ya şu an. Hocam hocam şöyle bir adamlar yok. Adamlar gitmiş. Hatta gelin içine de bakalım. Ayak sesi falan var mı diye. Yok hocam. Yok yok gitmişler. Bu adamları elbette bulacağız. Canavar kamyondaki adamları da bulacağız. İlk öncelik şur-, şuraya gidelim. Bölgedeki oyuncu kaç diye bir bakalım. Evet iki diyor. Burada boş. Hadi gel gidelim. Aha. Ba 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 ba. Free Rıdvan. Rıdvan. Sıkıntı kardeşim ya. Bunun A V M'sine ben bir çökeyim ya. A V M güzel. Bunun A V M'sine çökülür ya harbiden. O sekiz x de varmış. Güzel. Aha gördüm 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 gördüm. Bas. Güzel. Aha şurada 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 canavar kamyon canavar kamyon canavar kamyon. Alan dışı ama olsun. Raşla kanka raşla raşla raşla. O canavar kamyon hareket ediyordu ama ya. Aha. Bekle. Tamam. Güzel. İnşallah beni baymaz. Tamam sana bakıyor. Güzel. Oo. Bekle. Tamam. Kaldır kanka sen kendini. Arkamızda da olabilir. Arkaya bakıyorum. Bir şey diyeceğim, ben rushlıyorum ya. Bekle. Bu abi biri mi yoksa ya? <clears throat> Arkadaşlar bomba nedir? Nasıl atılır? Abi çok geç gitti ya. Bekle. Arkadaşlar şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Oo, bir şey diyeceğim. Bu da olmadı. Bekle. Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Arkadaşlar bu da olmadı ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi bomba değil de bileğimize güvenmek lazım.
Bu adamlar geri kaçtı ya. Ben gel şu evdeler herhalde. Aynen öyle. Oo, çatıya çıkmış. Kolay. Hocam yirmi kill. Efsane bir maçtı. Ee, Young Master eline sağlık kanka. Harbi güzel bir maçtı. Harbi iyi bir maçtı. Sonuçlara bakalım. Artı kaç? Ee, artı elli. Abi yapma, plat olduk ya. Arkadaşlar ben düşeceğim herhalde. Bunu ben maç sonu düşerim. Güzel güzel bir maçtı. Harbi iyi bir maçtı. Beğendim hocam. yirmi yedi kill'lik bir hasarımız var. Gayet gayet güzel. Ee, Young Master'a bakalım. yedi kill. Onun da on altı kill'lik bir hasarı var. Mükemmel hocam. Ee, sağdan Young Master, soldan benim kanalıma abone olabilirsiniz hocam. Dediğim gibi beş yüz aboneye çok az kaldı. Ee, beğenip yorum atarsanız tabii ki okuyorum yorumlarınızı. Aşağıdaki Instagram'a gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay hocam.